Göbeklitepe, Stonehenge'den çok daha karmaşık bir yapı ve üstelik ondan 6000 yıl eski. Mısır piramitlerindense 7000 yıl eski. Peki bu şartlar altında böylesine devasa bir yapıyı nasıl inşa etmiş olabiliriz?
Böyle bir yapıyı inşa edebilmek için son derece gelişmiş bir örgütlenme gerekir. Bu da duvar ustaları, kazıcılar, taş ocağı işçileri ve taşları buraya kadar taşıyacak yüzlerce insandan oluşan muazzam bir iş gücü demek.
İnsanoğlu henüz kilden çömlek yapmayı bile bilmiyorken, böylesi bir yapıyı inşa eden taş devri insanları kimler olabilir? Acaba dünyanın en eski tapınağı uzak geçmişimize dair nelere ışık tutacak? Göbeklitepe bilim insanlarını hayrete düşürdü.
Göbeklitepe bir Mısır piramidinden daha küçük. Fakat bu yapıyı tasarlayıp inşa eden insanların aynı organizasyon gücüne sahip olmaları gerekiyordu. Üstelik piramitten 7000 yıl önce. Bu taş sütunları yontup dikmek için muazzam bir iş gücü gerekiyordu. Beslenme ve barınma ihtiyaçları da cabası. Peki bu insanlar kimlerdi?
Jeff şimdi Göbeklitepe'yi inşa edenlerin peşinde. Eğer kim olduklarını öğrenebilirse bazı büyük soruların cevabını bulması muhtemel. Örneğin bu yapıyı neden inşa ettiler? Amaçları neydi? 12.000 yıl sonra bile tapınağı kimlerin inşa ettiğine dair bazı ipuçlarına ulaşmak mümkün. Tapınaktaki kazılar sırasında çok sayıda hayvan kemiğine rastlandı. Dr. Jeff Rose bu kemiklerin Göbeklitepe'yi yapanlara dair ne gibi ipuçları verebileceğini öğrenmek niyetinde.
Ne tür kemikler var burada?
The first important group are gazelles.
En belirgin grubu burada bazı örneklerini gördüğünüz ceylan kemikleri oluşturuyor.
You see here a number of
Ayrıca yaban domuzları, alageyikler ve yaban koyunlarına ait kalıntılar da mevcut.
There are also remains of wild boar. We have remains of red deer, wild sheep.
Kemiklerin büyük çoğunluğu hayvanların etli kısımlarına ait.
Most of them represent bones from meaty parts. So we are looking at consumption and refuse.
Yani şu anda gıda atıklarına bakıyoruz.
Hepsi yabani hayvanlara mı ait?
Hepsi yabani hayvanlara ait.
Wild animals, there's no sign of
Otçul besi hayvanlarına dair hiçbir iz yok.
herbivore.
Peki bu Göbeklitepe'de çalışanlar hakkında neyi işaret ediyor?
Bu insanların avcılık ve toplayıcılıkla yaşadıklarını gösteriyor.
Hunter-gatherer, and that we are dealing with a pre-agricultural society.
Yani tarım öncesi bir toplumla karşı karşıyayız.
Bu çok önemli bir bulgu. Çünkü şimdiye dek kabul gören teoriye göre insanlığın Göbeklitepe'deki gibi bir yapı inşa edebilmesi için önce yerleşik tarım toplumuna geçmiş olması gerekiyor. Tıpkı Mısırlıların binlerce yıl sonra yaptıkları gibi. Tarım hayatına geçiş zamandan tasarruf sağladı. İnsanlar artık her gün yiyecek aramak zorunda değillerdi. Yerleşik hayata geçmişlerdi ve artık dini öğretiler geliştirecek, tapınaklar inşa edecek zamana ve kaynaklara sahiplerdi. Tabii bu yalnızca bir teori. Ancak Göbeklitepe'de bulunan kemikler bambaşka bir hikaye anlatıyor. Tapınağın inşaatında emeği geçenler çiftçiler değil, hala avcılık ve toplayıcılıkla geçinen insanlardı. Geleneksel bir yaklaşımla bu durum mevsimlere ve yiyecek imkanlarına göre yer değiştiren yarı göçebe küçük insan topluluklarına işaret ediyor.